Galatasaray bu sezon Avrupa macerasına başlarken hedefi aslında çok netti. Ne olursa olsun kış geldiğinde, yani Şubat ayında Avrupa sahnesinde olmak. Peki bu hedefe ulaşmanın yolu neydi? Şampiyonlar Ligi'nin o yepyeni zorlu formatında ilk 24 takım arasına adını yazdırmak. Bu sadece bir sıralama değildi, bu Avrupa'da yola devam demekti. Ve başardılar. Hem de ne başarmak. Belki de kağıt üzerindeki en zorlu fikstürlerden birine rağmen Galatasaray o kritik hedefi tutturdu ve adını playoff'lara yazdırarak Avrupa biletini cebine koydu.
Herkese selamlar. Bugün Galatasaray'ın Avrupa yolculuğuna şöyle bir yakından bakalım diyorum. Çünkü madalyonun iki yüzü var. Bir yanda hedefe ulaşmanın getirdiği büyük gurur, diğer yandaysa özellikle son maçta alınan o acı dersler. Gelin bu ilginç hikayenin derinliklerine birlikte inelim. Önce iyi haberle başlayalım, değil mi? Yıllar sonra o sıkıntılı, çalkantılı geçen sezonların ardından Galatasaray Şubat ayını Avrupa'da görecek. Bu var ya, bu kulübün yeniden ait olduğu yere, yani Avrupa sahnesine döndüğünün en net işareti. Yani bu sadece bir tur atlamak falan değil, çok daha fazlası. Birincisi, o zedelenen Avrupa Fatihi imajı var ya, işte onu tamir etme yolunda atılmış dev bir adım bu. İkincisi, unutmayalım ki turnuvanın en zorlu ikinci fikstürüne rağmen geldi bu başarı. Bu da takıma biz bu seviyelerde oynarız özgüvenini geri kazandırması açısından paha biçilmez bir şey.
Ama her güzel hikayenin bir aması vardır, değil mi? Galatasaray için o ama Manchester City deplasmanı oldu. O maç bir nevi sert bir gerçeklik tokadı gibiydi.
Maçın ilk yarısı için yorumcuların neredeyse hepsi aynı şeyi söyledi ki bu çok manidar. Bu Manchester City'nin bu sezon oynadığı en rahat 45 dakikaydı. Düşünebiliyor musunuz? Sahada ne o bildiğimiz pres vardı ne de o ısıran mücadeleci ruh. Hiçbiri yoktu. Tam bir hayal kırıklığıydı. Şimdi bakın, bu grafik var ya, bütün maçın özetini tek bir karede anlatıyor. İlk yarıda kazanılan ikili mücadele sayısı sadece 15. Ama ikinci yarıda bu rakam 25'e fırlıyor. Aradaki o 10 mücadelelik fark aslında taktikle falan açıklanamaz. Bu tamamen kafa meselesi, zihniyet meselesi. Takım ne zaman sahaya karakterini koyduysa bu seviyede kafa kafaya oynayabildiğini herkese gösterdi.
Peki tam olarak ne bu kadar yanlış gitti o gün? Hadi şimdi City maçının bize gösterdiği 3 temel zayıflığa bakalım.
Ve anlaşıldı ki asıl sorun sahada olanlardan çok sahada olmayandı. Evet, tahmin ettiniz, Lucas Torreira. O takımın dinamosu, görünmez kahramanı. Yapılan analizler acımasızca net. Torreira yokken orta saha bildiğiniz otobana dönüyor, rakipler ortadan vızır vızır geçiyor ve savunma hattı tamamen tek başına korumasız kalıyor. Bu artık bir maçlık bir sorun değil, kronik bir hastalık.
Şimdi de yenilen ilk goldeki o kilit savunma hatasını anlamak için şu soruyu soralım kendimize.
Bir savunmacının belki de ilk öğrendiği altın kural nedir? İşte bu alıntı her şeyi özetliyor. Kendi kalene dönük yakalanırsan işin bitmiştir. Ve o pozisyonda maalesef tam da bunu gördük. Haaland depara kalktığı o saniyede Abdülkerim hem yanlış yerdeydi hem de o patlayıcılığa cevap verecek hıza sahip değildi. İşte bu an elit seviye bir forvetle Süper Lig seviyesindeki bir stoper arasındaki o acımasız kalite farkını yüzümüze vurdu.
İyi de bu ağır yenilgiden ne ders çıkaracağız? İşte en önemli soru bu. Cevap da aslında çok net: yaklaşan transfer dönemi. Bu maç yönetimin eline adeta bir yol haritası verdi.
İşte tam bu noktada ölü yatırım kavramı devreye giriyor. Bu ne demek? Geri satamayacağın, yaşını almış bir oyuncuya 40 milyon euro gibi devasa paralar bayılmak demek. Bu, kulübün geleceğini riske atmak demek. Bakın, akıllı bir yatırım size Şampiyonlar Ligi'nde tur atlatır ama ölü bir yatırım size sadece kriz getirir. Aradaki fark bu kadar basit ve net.
İşte bu felsefeyle bakıldığında tüm analizciler iki pozisyonun altını kalın bir kalemle çiziyor. Eğer Galatasaray Avrupa'da bir sonraki adımı atmak istiyorsa bu iki bölgeye takviye yapmak bir tercih değil, bir zorunluluk haline geldi.
Peki dersler alındı, transfer listesi hazır diyelim. Avrupa yolculuğunda bir sonraki durak neresi? Rakip kim olacak?
Kura torbasında iki tane dev var. Bir tarafta Juventus, evet Serie A'da yenilmiyorlar ama sürekli berabere kalıyorlar. Gol yollarında zorlanıyorlar. Onlarla oynamak daha çok dişe diş bir mücadele olabilir. Diğer tarafta ise Diego Simeone'nin o meşhur beton gibi savunmasıyla Atletico Madrid. Onlarla oynamak her zaman sinir bozucu bir satranç maçı gibidir.
Toparlayacak olursak Galatasaray sezonun ana hedefine ulaştı. Bu kesinlikle büyük bir başarı ve kocaman bir alkış hak ediyor. Ama o City maçı var ya, zirveye giden yolun ne kadar dikenli, ne kadar acımasız olduğunu da gösterdi. Şimdi asıl soru şu: Galatasaray bu başarının rehavetine mi kapılacak, yoksa bu acı dersten güç alarak eksiklerini tamamlayıp gerçek bir Avrupa Fatihi gibi mi dönecek? İşte bu sorunun cevabını hem transfer döneminde hem de playoff maçlarında hep birlikte göreceğiz.